Bu Riddler değil mi? Riddler'ı bu oyuncunun oynayacağını biliyordum çünkü. Sana bir espresso yapacağım.
Fear is a tool.
Aynı müzikle girdik peki.
But when that light hits the sky, it's not just a call. It's a warning.
Maske konusunda hala sıkıntılarım var ama kostüm giderek daha iyi gözüküyor gözüme.
I've been trying to reach you.
Ne?
This is a powder keg, and Riddler's the match.
I can take care of myself.
Para. Aman tanrım.
This continues, one day or you've nothing.
Abi sen trans kedi kadın. <laughs> Teşekkür ediyoruz para efendim, sağ olun.
I don't care what happens to me.
It's only gonna get worse for you.
Whoa, take it easy, sweetheart. Hear everything they say.
Bir an Imperial March çalıyor zannettim lan arkada. Dan daradan da da dara da dara daradan.
You look so different. Who are you under there?
Baya kurşun geçirmez bir şeymiş.
I'm vengeance. What's black and blue and dead all over? You. Dick. I got you! I got you!
Hangisi main villainlar? Riddler mı Penguin mi? 4 Mart ha. Valla güzel gözüktü ya film benim gözüme. Ben sevdim yani. Ne yalan söyleyeyim, güzel gözüktü film. Bu tarz filmlerde en çok beni üzen şey ne oluyor biliyor musunuz? Yani <laughs> finalde Batman'in teke tek kapışacağı biri olmayınca ben şey olmuş hissetmiyorum. Filmden tatmin edilmiş şekilde ayrılmış hissetmiyorum. Mesela Dark Knight'tan tatmin edilmiş, tatmin olmuş şekilde ayrılmış hissetmememin sebeplerinden bir tanesi de odur.